Yükseklik korkusu, akrofobi, örümcek korkusu, araknafobi. Belki yüzlerce korku çeşidi var ama çok azının adını biliyoruz. Belki hiç farkında olmadan yaşadığımız bir korku türü geliyor şimdi ekranlarınıza.
Dokunabilir miyim size?
Evet. Dokunma. Dokunma.
Ne oldu? Tik mi var?
Aynen. Tikim var, hem virüs hem sıkıntı.
Bayağı dokundurmam diyorsunuz.
Aynen.
Çünkü bu ismi pek de bilinmeyen bir korkunun belirtisi. Öyle ki o korku nedeniyle bazıları krize giriyor.
Sizde hafefobi yok galiba.
Efendim?
Hafefobi yok sizde galiba.
Tam anlayamadım.
<laughs> Dokunulma korkusu.
Ha yok, hayır yok.
Belli. <laughs> Aslında sıcakkanlı bir milletiz. Tokalaşmayı, sarılmayı çok severiz. Ancak bir fobi var ki insanlar tokalaşmaktan, sarılmaktan, hatta birbirine dokunmaktan bile uzak duruyor. O fobinin adı hafefobi. Hafefobi.
Yok abi, duymadım vallahi.
Ne olabilir?
Ya abi beni burada şey yapma şimdi, Makara yapma vallahi.
Yok. Vallahi makara yok.
Boğaz yolu enfeksiyonu falan olabilir mi?
Hafefobi nedir?
Hafefobi hiç duymadım, bilmiyorum abi.
Siz?
Biz cahiliz bir tık.
Estağfurullah. Ben de bugün öğrendim. Ne olabilir?
Hiçbir fikrim yok.
Hafefobisi olanların en büyük korkusu birilerinin kendisine dokunması. Bu fobi öyle bir etkili ki kişinin sosyal yaşamını bile etkiliyor. Doktor muayenesinden kaçan da var, kendisiyle temas edildiğinde krize girip bayılan da.
Şaşırtıcı yani. Demek ki bir travma etkisi var yani önceden.
Sizde var mı?
Yok abi.
Emin misiniz?
Genel olarak yabancı insanlara dokunması herkes rahatsız eder ama...
Arkamdaki kalabalıkta belki hafefobi belirtileri yok ancak özellikle koronavirüs döneminde belirtiler, hastalıklar ve fobi göstergeleri daha da arttı. Çünkü insanlar artık birbirine temas etmek istemiyor. Hafefobi.
Duymadım, ilk defa duyuyorum.
Evden çıkamama falan gibi bir şey mi?
Elle tutuşup yürüme mi acaba?
<laughs> Benzer. Dokunulma korkusu.
Ha yok yok, çok şükür.
Evet,
Dokunulabilir miyim?
Tabii, ne demek. Sarılabiliriz bile.
Hafefobinin çaresi de belli. Terapi odaklı tedavi.